Duyuru. Kavak Organize Sanayi Bölgemizde faaliyet gösteren plastik fabrikasına on erkek eleman alınacaktır. Müracaatlar şahsen yapılacaktır. İlanen duyurulur. Duyuru. Kavak Organize Sanayi Bölgemizde faaliyet gösteren plastik fabrikasına on erkek eleman alınacaktır. Duyuru. Kavak Organize Sanayi Bölgemizde faaliyet gösteren plastik fabrikasına on erkek eleman alınacaktır. Müracaatlar şahsen yapılacaktır. İlanen duyurulur.
Kavak özellikle son on yıl içerisinde organize sanayi bölgesinde ciddi şekilde fabrikaların artması neticesinde e, tabii e, istihdam bizim e, öncelikli e, sıkıntımız ya da e, çözmemiz gereken bir problem diye düşündüğümüz için e, yoğun bir şekilde vatandaşlarımıza iş konusunda e, tabii ilk başlarda ciddi problemler vardı bu konuda ama şu anda işçi bulamama konusunda problemimiz var. E, son e, yıllar içerisinde nüfusumuz da ciddi şekilde arttı. Gurbetteki vatandaşlarımız e, özellikle İstanbul'da, Bursa'da, Gebze'de, Tekirdağ'da, Türkiye'nin muhtelif yerlerindeki Kavaklı vatandaşlarımız istihdamdan dolayı ayrıldıkları için şimdi artık geri dönüş başladı. E, dolayısıyla biz de bundan son derece memnunuz. E, şu anda organize sanayi bölgemizde faaliyette bulunan aktif kırk fabrikamız var. E, yine yirmi beş otuz tane de yeni fabrika yapılmasıyla alakalı talepleri aldık, değerlendirdik. E, zaman zaman organize sanayi bölgesinde veya başka birimlerde e, çalışmak üzere eleman e, arkadaşlarımız anonsla e, işçi aradıkları doğrudur. E, ama maalesef e, Çok fazla bir talep yok. Artık bakacağız yakın ilçelerimizden e, istihdam sağlamak anlamında e, çalışmalarımızı yürüteceğiz diye düşünüyorum. Organize sanayi bölgesini besleyecek küçük sanayinin ilçede olması gerekiyordu. Bu da çok önemli bir e, durum. Bununla alakalı e, küçük sanayi e, yapımıyla alakalı e, çalışmalarımız da başladı. Başladı derken ihale sonuçlandı. Bugün yarın inşallah e, ilk etapta elli, daha sonra iki yüz elli olmak üzere e, dükkanlarımızın da e, bir yıl içerisinde e, Kavaklı vatandaşlarımıza kazandırılmasıyla alakalı çalışmalarda birkaç gün içerisinde başlıyor. Buradan seslenmek istiyorum yani e, gurbetteki hemşerilerimize. Kavak'ımıza gelsinler, geri, geri dönüş yapsınlar. İş konusunda Allah'ın izniyle bir sıkıntı yok. E, tabii e, iş, fabrika kurulup eleman bulunamayınca yakın komşu ilçelerimizden servisle e, gerek Samsun merkezden gerek işte Asarcık, Ladik, e, Havza ilçelerimizden de servisle eleman taşınıyor ilçemize.